Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle rüyaların büyülü dünyasına bir yolculuk yapacağız ve hepimizin zaman zaman merak ettiği bir sembolü inceleyeceğiz. Rüyada merdivenden yuvarlanmak. Rüyalar hayatımızın derinliklerinde saklı olan düşünce ve duyguların birer yansımasıdır. Rüyalar, bilincimiz kapalıyken bize bilinçaltımızdan gelen mesajları taşır. Peki neden rüyalar bu kadar önemlidir? Çünkü rüyalar bazen farkında olmadığımız endişeleri, korkuları ya da umutları açığa çıkarır. Rüyalar aynı zamanda bilinçaltımızın bize rehberlik etme yolu olabilir. Bugünkü konumuz olan merdivenden yuvarlanmak ise çoğu zaman bir düşüş, başarısızlık ya da hayatımızda karşılaştığımız zorlukları simgeler. Bu videoda merdivenden yuvarlanmanın rüyalarda ne anlama geldiğini inceleyeceğiz. Hem psikolojik açıdan hem kültürel ve dini yorumlar açısından bu sembolün taşıdığı anlamlara bakacağız. Ayrıca bu rüyanın hayatınızdaki olaylarla nasıl bağlantılı olabileceğini de ele alacağız. O zaman hazırsanız başlayalım. Rüyada merdivenden yuvarlanmak, sembolik olarak hayatımızda karşılaştığımız zorluklar, hayal kırıklıkları ya da kontrol kaybı ile ilişkilendirilir. Bir merdivene tırmanmak genellikle başarıya ulaşma çabamızı, hayatımızda yukarı doğru çıkmayı temsil ederken, yuvarlanmak bu çabanın sonuçsuz kalması veya engellerle karşılaşmamız anlamına gelebilir. Bu tür bir rüyayı gördüğünüzde hayatınızda kontrolü kaybettiğiniz veya işler istediğiniz gibi gitmediği bir durumu sorguluyor olabilirsiniz. Belki bir proje üzerinde çalışıyorsunuz ve işlerin yolunda gitmediğini düşünüyorsunuz. Ya da kişisel bir hedefinize ulaşmakta zorlanıyorsunuz. Merdivenden yuvarlanmak, başarıya ulaşma yolunda karşılaştığınız engelleri, düşüşleri ve hayal kırıklıklarını yansıtabilir. Bununla birlikte rüyada yuvarlanırken hissettiğiniz duygular çok önemlidir. Eğer yuvarlanırken korku ya da endişe hissediyorsanız, bu durum hayatınızda kontrolünüzü kaybettiğinizi düşündüğünüz anları yansıtabilir. Örneğin, iş hayatında baskı altında hissetmek, ailevi sorumluluklarla baş edememek veya ilişkilerde sorunlar yaşamak gibi durumlar bu rüyanın temel tetikleyicileri olabilir. Ancak bazı insanlar rüyalarında yuvarlanırken bir tür rahatlama da hissedebilirler. Bu, bilinçaltınızın size bazı zorluklarla yüzleşmenin aslında kötü bir şey olmadığını ve bazen düşüşlerin öğrenme fırsatları sunduğunu gösteriyor olabilir. Hayatta her zaman zirvede olamayız, bazen düşeriz ve bu düşüşler bize güçlenmek için fırsat sunar. Merdivenden yuvarlanma rüyası, başarısızlıktan korkmak yerine bu süreci nasıl yönettiğinizi gözden geçirmenizi tavsiye eden bir mesaj olabilir. Psikologlar, rüyaların çoğunlukla bilinçaltımızdaki korkular ve endişelerle bağlantılı olduğuna inanırlar. Merdivenden yuvarlanma rüyası da bu anlamda kişinin içsel dünyasındaki güvensizlikleri, korkuları ve hayal kırıklıklarını temsil eder. Peki bu rüya psikolojik açıdan ne anlam taşıyor? Düşme veya yuvarlanma hissi çoğu zaman özgüven eksikliği ya da başarısızlık korkusu ile ilişkilendirilir. Örneğin, iş hayatında çok çalıştığınız halde bir türlü istediğiniz noktaya gelemiyorsanız, bu tür rüyalar bilinçaltınızda ortaya çıkabilir.
Bir projede ilerleyememek, bir terfi alamamak ya da maddi sıkıntılarla boğuşmak bu rüyayı tetikleyen faktörler olabilir. Bu tür rüyalar aynı zamanda kişinin kendine yüklediği baskının da bir yansıması olabilir. Belki çok fazla sorumluluk üstleniyorsunuz ve bu sorumlulukların altında ezildiğinizi hissediyorsunuz. Merdivenden yuvarlanmak bu tür baskıların farkında olmanız gerektiğini gösteriyor olabilir. Özellikle mükemmeliyetçi kişilerde bu tür rüyalar daha sık görülebilir. Çünkü sürekli olarak en iyi olma çabası ve başarısızlık korkusu bilinçaltında büyük bir stres yaratır. Bir başka önemli psikolojik boyut ise kontrol kaybı hissidir. Eğer rüyanızda kontrolsüz bir şekilde yuvarlanıyorsanız, bu hayatınızdaki bazı alanlarda kontrolü kaybettiğinize dair bir işaret olabilir. Belki iş hayatınızda ya da kişisel ilişkilerinizde her şeyin istediğiniz gibi gitmediğiniz gibi gitmediğini hissediyorsunuz. Bu rüya belki de bazı konularda akışa bırakmayı öğrenmeniz gerektiğini gösteriyor olabilir. Rüyalar genellikle yaşamınızdaki mevcut durumu sorgulamanız için bir fırsat sunar. Belki bu rüya aşırı endişe ve stres altında olduğunuzu, dinlenmeye ve rahatlamaya ihtiyacınız olduğunu hatırlatıyor olabilir. Rüyaların yorumlanması sadece psikolojiyle sınırlı değil, aynı zamanda kültürel ve dini inançlarla da yakından ilgilidir. Farklı kültürlerde ve spiritüel inanışlarda rüyada merdiven yuvarlanmanın çeşitli anlamları olabilir. Şimdi bu konuyu biraz daha derinlemesine inceleyelim. Birçok kültürde merdiven manevi bir yolculuğu simgeler. Bir merdiveni tırmanmak ruhsal yükselişi ya da hedeflere ulaşma çabasını temsil ederken, merdivenden düşmek veya yuvarlanmak bu yolculukta karşılaşılan zorlukları, başarısızlıkları veya duraklamaları simgeler. Örneğin Hinduizm ve Budizm gibi Doğu felsefelerinde merdiven, ruhsal yükselişin sembolüdür. Bu nedenle merdivenden yuvarlanmak ruhsal gelişimde bir duraksama veya gerileme anlamına gelebilir. İslam inancında rüyalar çoğu zaman bir uyarı ya da rehberlik aracı olarak kabul edilir. Rüyada merdivenden yuvarlanmak, kişinin hayatında karşılaştığı zorluklarla yüzleşmesi gerektiğine dair bir uyarı olarak yorumlanabilir. Bu rüya, belki de yaşadığınız zorlukların üstesinden gelmek için daha dikkatli olmanız gerektiğini ve içsel olarak güçlenmeniz gerektiğini hatırlatan bir mesaj taşıyor olabilir. Aynı zamanda Hristiyanlıkta da rüyaların önemli bir yeri vardır. Rüyada merdivenden düşmek, Tanrı'ya olan inançta bir zayıflama ya da kişinin manevi yolculuğunda karşılaştığı bir engel olarak yorumlanabilir. Bu rüya, kişinin kendisini manevi olarak daha güçlü hissetmesi için bir işaret olabilir. Bazı spiritüel yaklaşımlar ise bu rüyayı yaşam döngüsünün doğal bir parçası olarak görür. Yaşamda her zaman ilerlemek mümkün değildir. Bazen durmak, hatta geri adım atmak da gerekir. Merdivenden yuvarlanma rüyası, belki de size bir duraksamanın ya da gerilemenin aslında ilerlemenin bir parçası olduğunu hatırlatıyor olabilir. Sonuç olarak rüyada merdivenden yuvarlanmak, hayatımızdaki zorluklar, korkular ve kontrol kaybı ile ilgili önemli mesajlar taşıyabilir. Bu tür rüyalar bilinçaltımızın bize verdiği uyarılar olabilir ve bu uyarıları dikkate almak hem psikolojik hem de manevi olarak gelişmemize katkıda bulunabilir.
Eğer sık sık bu rüyayı görüyorsanız hayatınızda hangi alanlarda sıkıştığınızı, nerede kontrol kaybettiğinizi ya da hangi hedeflerde başarısızlık korkusu yaşadığınızı sorgulamanız faydalı olabilir. Unutmayın ki rüyalar bize kendimizi daha iyi tanımamız ve yaşamımızı dengelememiz için fırsatlar sunar. Bu rüyada sizin için bir farkındalık anı olabilir. Bir sonraki videomuzda daha farklı bir rüya sembolünü inceleyeceğiz. Eğer rüya yorumlarıyla ilgili başka sorularınız varsa yorumlarda bana sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.